Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size Tayland'ın meşhur sokak tatlısı muzlu kakaolu fındık kremalı gözleme yapıyorum. iki tane olgunlaşmış muz, iki çorba kaşığı eritilmiş tereyağı, dört tepeleme çorba kaşığı kakaolu fındık kreması, iki tane de taze yufka. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yapmaya geçelim. Öncelikle muzları ince ince keselim. Yufka açalım ve biraz üzerinde tereyağı sürelim. Yufkanın ortasında kakaolu fındık kreması sürelim. Şöyle dikkatli sürün. iki kaşık sürüyoruz arkadaşlar. Çok aşırı sürmeniz gerekmiyor. Şöyle ne kadar sürebiliyorsanız o kadar sürün. Şimdi muzları koyalım. Yufkanın kenarları üzerinde katlayalım. Şöyle. Biraz tereyağı sürelim tekrar. Üzerinde de tereyağı sürelim. Şimdi ocağa götürelim ve pişirelim. İkinci yufka da bu şekilde yapın. Muzlu gözleme ısıtılmış tavaya alt üstü pişirelim. Hop. Bakın çok güzel görünüyor. Çok yüksek ateşte pişirmeyelim. Çevirelim. Çok güzel bakın. Çok güzel şişti. Hazır. Çıkartalım ve servis yapalım. Keselim. Şöyle arkadaşlar, muhteşem oldu. Şu açamıyorum. Bayağı muzlar pişti. Bakın çok lezzetli görünüyor. Kesinlikle deneyin. Afiyet olsun.